Evet arkadaşlar, bugün ormana gidiyoruz, ormana gidiyoruz. <laughs> Arkadaşım Mehmet Ali ile bugün ormanda zaman geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak bugün. Bilmiyorum. Sence Mehmet Ali?
Güzel.
Anlayayım, bir şey açıyorum böyle.
Ne?
Yok bir şey, devam et.
Ayağını o gazdan çekme, o gazdan.
Doğal güzellikler içinde Mehmet. Bakalım bizi neler bekliyor. Böyle bir şey açıyorum.
Ayağını gazdan çekersen seni.
Ne? İçeri girek mi? Oğlum daha yeni yıkamıştım ya motoru.
Her yere çöp atmışlar ya.
Aa ya koltuk gibi oldu lan. Bak koltuk buldum, gel gel. Gel. Hatta sıfır.
Evet arkadaşlar, Mehmet koltuk bulmuş.
Oğlum o değil de motorun suyu bitti. Giderken su alak.
<laughs> Koltuğunu göstereyim.
Sıfır bak, sıfır. Sıfır koltuk. Samet gel. Gel pembe mi ya?
Oh my God!
<laughs>
Bak şurası pembe, tamam mı? Buralar
Yok ya. Yok ya.
beyazı dönmüş koltuğun. Daha terlik buldum. Söz kardeşime götürülür ha. Bir tane yok ama. Terliğim bir tek yok.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
He.
Öyle şey.
Sen de mi derin?
Oğlum burada neler yaşanmış lan?
Aa, bu ormana geldik işte böyle yani.
Köpek olur mu?
Köpek. Hadi kanka. Köpek olursa fena hırpalar bizi.
Ben kaçar, vallahi kaplar kaçar, sen burada kalırdın burayı.
<laughs>
Yukarı doğru gidelim mi?
Olur.
Oğlum daha yeni temizliktim, baksana yaptığın şey.
<laughs> Ben Batman. <laughs>
Bir dahaki videoda motorun tanıtımını yapak. Ben de diyorum bu niye açılmış?
Aynen. Olur yani motorun tanıtımı.
Motorun tanıtımını yapayım bir dahaki ya. Çünkü ilk alan, ben ilk aldığımda çok şey yaşadım.
Arkadaşlar gelen like'lara doğru bağlı yani bu.
İlk aldığımda ben çok şey yaşadım motorun üzerinde, yani motorun kronik sorunları servisi yapacak. Yani ona diğer videoda paylaşacak.
Olur.
Gel. Oğlum buraya girmesi yasak ha.
Yani buraya girmesi yasak da kanka.
Ya yok şimdi.
Kurallar sadece çiğnenmek için vardır.
Yok şimdi bu ormana şey bakıyor ya. OGM. Jandarma falan geliyor.
Oo, o da var.
Abicim bir ciğer de bana falan.
Jandarma geliyor.
Neyse şunu.
Motor da orada. Gelirlerse bize mokoko yaparlar.
Mokoko. Mokoko.
Ben.
Mesela yollarda giderken motorlu iniyor.
Bunu sansürlerim.
Ehliyetim var. Ehliyetim var evet.
Ama gerçi ehliyetim falan var yani.
Bence buradan ileri gitmek. Ayı çıkar mı?
Ayı çıkar mı bilmiyorum. Hiç belli olmaz abi. Burada yani ejderha çıksa bile yani şaşırmam.
Kurt olur da ayı olmaz. Kurt olur da ayı çıkmaz.
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun. Şöyle şu şekilde var.
Olur da ayı çıkmaz bak.
Neşter çıkartırım.
Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten ya.
İki.
Yürüyoruz daha. Bakalım ne oldu. Geri döndük.
Yürü gidelim.
<laughs> Korkmaya başladı birileri.
Oğlum ne korkması? Köpek çıkar. Ben köpekten korkuyorum. Bir dahakine dumanda
Ejderha çıkarsa şaşırmam zaten burada yani.
Bu şekilde var büyüklüğü.
getirek. Dumanda gezecek burada. Dumanda gelsin, dumanla beraber gezecek.
Ha, Duman arkadaşlar var da kedisi.
Onu da getirek, onunla beraber gezecek. Hava ısınsın, motorla geziyoruz onunla. Hava bir ısınsın da. Nereye gidiyorsun Samet?
Koltuğuma gidiyorum.
Çabuk gidelim yürü. <laughs> Oğlum orası kirli. Üzerine neler yaşanmıştır acaba?
Kanka zaten içeride burada farklı farklı şeyler yaşamışlar muhtemelen. Aşağı doğru gidiyorum ya.
Çok farklı şeyler yaşanmış bence.
Baksana herkes kendi
Oğlum buraya çok kişi gelmiş herhalde, içmişler.
yani bayağı çok kişi gelmiş aslında.
Tuhaf bir yer ama.
Gel yürü. Gidelim de. Aşağı doğru inme. Gidelim bak, aşağı inme. Oğlum uzaklaşma, gidelim.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gel oğlum gel.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma.
Yürü.
Kanka burada farklı farklı şeyler var.
Başka yere gidelim de oradan.
Yani bir ben eksiğim burada anasını satayım. Her şey var burada.
Bence daha fazla inme aşağıya gel.
Neyse.
Çünkü gelirlerse bizi burada mokoko yaparlar.
Yani mokoko.
Götürüyor, yeni kapıda mokoko yapıyor bana.
Fosil.
Coca-Cola var.
Çek.
Bu Eda'nın elinden mi acaba?
Çek şunu. Fosil bulduk arkadaşlar.
İfşalandık Eda dedim. Eda kim?
Mamutun fosili.
Gizem'in elinden bence.
Çek şu.
Yemin.
Olabilir kanka. Çaktırma kanka diyor. Kanka nasıl çekiyor mu?
Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Kırılır bak, kırılır. Bak kırılır.
Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hiç
Çekiliyormuş.
Yok ya. Yok ya.
Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Diğer videoda motorun tanıtımı yapacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın sakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.